Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad cealna fis-semai. Andolsun ki cealna kıldık, yarattık. Nerede? Fis-sema, semada ne yarattık? Burucan burçlar yarattık. Ve zeyyennâha, onları da süsledik. Linnâzırın, bakanlar için, işte seyredenler için onları süsledik. Diyor ki yıldızlarla onları süsledik yani. Allah Teala o burçlarda, yarattığımız burçlarda yıldızlarla süsledik. Evet. Ve hafiznaha, o semayı koruduk. Neden? Min kulli şeytan racim. Her bir işte Allah'ın rahmetinden kovulmuş şeytanların dinlemesinden koruduk, muhafaza ettik diyor. İlla ancak ola ki faraza men isteraka sema. O şeytanlardan kulak hırsızlığı yapmak isteyenler olursa feetbahu, o dinleyeni, o hırsızlık yapmayanı takip eder. Şihabül mübin, apaçık bir alev. Alev işte yıldız, biz yıldız kayması olarak bildiğimiz şey, yıldızdan diyor bir alev, ateş atılır ve o şeytanı yakar, helak eder. Ve başka ve necmü sakıp diyor, delici bir işte alev, onları sakıp, efendim, takip eder. Bu işte Peygamber Efendimiz gelmeden önce, peygamberliğinden önce şeytanlar semalara çıkıp işte meleği alem, meleklerin işte durumlarını dinlerlermiş.
Evet.
Peygamberimiz doğduktan sonra efendim bu onlara yasaklanıyor. Ve Peygamberimiz bu durumu şöyle anlatıyor. Şeytanlar diyor üst üstüne çıkarlar.
Evet.
Efendim yani böyle bir sanki merdiven gibi üzerine basın. En son semaya kadar yükselirler. En üstteki diyor oradan bir şey öğrenmeye çalışır.
Evet.
Eğer bunu öğrenirse en alttakine de haber verir diyor bak.
Evet.
O arada yıldızdan ateş atılır, en üsttekini yakar.
Evet.
Öldürür. Fakat alttaki öğrendiği için o gelir mesela işte kahinlerine, sihirbazlarına gelir, onlardan haber verir. Ama diyor bunu gelip söylediği zaman doğrusunu söylemez yani. İçinde yalan da kataraktan işte bildirir. Onlar da diyor mesela şey yaparlar işte ileride şöyle olacak diye haber verirler. O olay gerçekleşince insanlar da zanneder ki bunlar gaybı biliyor diye zanneder.
Evet.
Bunun aslı yoktur diye Peygamber Efendimiz böyle bir hadislerinde bizleri uyarmış. Evet. Vel arza, Allah Teala şimdi yeri de yarattık. Yani yeri, semayı yarattık, orayı süsledik dedi. Yeri de yarattık. Medednâ, işte onu uzattık, genişlettik. Ve el gayrı bıraktık. Fiha, o yeryüzünde ravasiye, sabit dağlar bıraktık, işte yarattık. Ve embetna, bitirdik fiha, yeryüzünde min kulli şeyin, her bir şeyden mevzunun ölçüsünde insanların faydasını olan işte rızıklardan, meyvelerden, sebzelerden ölçüsünde onlar için onlara yetecek şekilde yetiştirdik, bitirdik demiş. Evet.
Ve cealna kıldık lekum sizin için fiha o yeryüzünde maişin geçim kaynakları kıldık. İşte insanlar ne yapıyorlar? Kimse çeşit çeşit işler yaparaktan herkes geçimini bir türlükte sağlıyor. Evet. Ve men lestüm siz değilsiniz lehu onun bir razıkîn. Mesela o mesela o hayvanların veyahut da diğer hayvan, canlıların rızkını verecek de siz değilsiniz. Onların rızkını da verdik. Yani geçim sağladık ya, mesela sizinkini de sağladık. Diğer hayvanların canlılarını da sağladık. Dolayısıyla onların rızıklarını verecek siz değilsiniz. Onları da veren bizik demiş Allah Teala. Evet. Ve in min şeyin hiçbir şey yoktur ki illa ancak indena bizim yanımızdadır. Neyi? Hazainuhu. Onlar hazineleri, yani Allah'ın yanında hazinelerin tamamı Allah'ın yanındadır. İstediği zaman istediğine verir. Ve ma nunezziluhu biz o hazineden indirmeyiz. İlla ancak bir kaderi malum, malum bir kadere göre takdir ettiğimiz, işte ezel takdir ettiğimiz şekilde onu zaman zaman hazinelerimizden insanlara veririz. Onlardan faydalandırırız demiş. Evet. Ve ersenler riyaha, rüzgarı da gönderiyoruz efendim yeryüzüne. Niçin? Levakiha aşılaması için. İşte bugün mesela e, bütün fenni bilimler açıklamış ki rüzgarlar ne yapıyorlar? Ya bir çiçeklerin döllenmesini ve onların aşılanmasını sağlıyorlar. Efendim. Fe enzelna yine indirdik mineseme semaden maen bir su. Yani yağmur yağdırdık, rahmet yağdırdık. Fe eskaynâkumuhu. Onunla sizi suladık mesela. O ne yapıyor insanlar? O yağmurdan, yani hazinelerden, efendim sulardan içiyorlar. Ve ma entüm siz değilsiniz lehu o suyu bir hazinin hazinelerinde muhafaza edecek siz değilsiniz. Allah Teala onu yeryüzünde tutuyor. Efendim zamanı gelince insanlar işte onu çıkarıyorlar, kullanıyorlar. Mesela nehirler akıyor, ırmaklar akıyor. Evet böyle sizler diyor onlardan faydalanıyorsunuz. Evet. Ve inna biz lenahun elbette biz Allah Azimüşşan biz var ya biz evet nuhyi ve nümiti yani dirilten de biziz, öldüren de biziz. Yani insanları ölümünde hükmeden, onları yaşamasında hükmeden biziz. Ve nahlu biz el varisun, varis olacak da biz. Yani her şey bittikten sonra, yeryüzü helak olduktan sonra ne yapacak? Dünyaya tekrar bizim malımız tekrar da Allah Teala görüyor. Biz varis olacağız. Bize kalacak diyor. Evet. Velakat Allah Teala yine andolsun ki yeminine başlıyor. Alimna biz bildik neyi? Müstakdimine. Efendim sizden önce geçenleri yani Hazreti Adem'den bu tarafa kadar ne kadar kavim gelmiş geçmiş, peygamber gelmiş geçmiş, oraya hatırlandı. Tamamını biz biliyoruz daha. Ve minkum sizden önce yani sizden önce gelmiş olanları daha velakat alimna yine biliyoruz ki el müstahirin sizden sonra yaratılacakları da biliyoruz. Yani gelmiş geçmiş her şeyi biz yarattığımız için öncekileri de biliyoruz, sonraki de biliyoruz demişler. Evet.
Ve inne rabbeke, şüphesiz sen Rabbin huve yahşuruhum, onları toplayacak. Hani mahşer meydanında huzuruna toplayacak. Tabi onların hesabını görecek. İnnehu, çünkü Allah Teala hakimun alim. Her şeye hikmet sahibidir. Her şeye hükmünü verir. Her şeyi bilir. Dolayısıyla gereği neyse onu yapar diyor. Evet. Ve lekat, Allah Teala yine yemin ediyor ki halaknal insanı, biz insanı yarattık. Neden? Min salsalin. Kuru bir çamurdan, kuru. Salsal işte diyor ki böyle değdiği zaman hareket, ses, ses çıkaran kuru çamurdan. Min hameyn, işte çürümüş, efendim kokuşmuş, mesnun şekillenebilecek şekilde bir çamurdan insanı yarattık diyor. Evet. Şimdi burada efendim Elmel Hamdi yazın tefsirinde şöyle bir ibare bulunmaktaymış hocam. Diyor ki bu balçık diyor, işlenebilen özü balçığın yani insan dedi ya, insanın tohumu olan nutfe anlamına geldiğini söylemiş bu. Hmm. Elmel Hamdi o tohum yani insanın tohum nutfe hmm. olduğunu söylemişti. Evet. Mahiyetin diyor balçıktan yaratıldığını söylemiştir. Yani bu şeyin insanın yaratılışının işte hareket, ses çıkaran bir efendim kokuşmuş çamurdan yaratıldığını, bunun insanın tohumu olduğunu bildirmiş. Evet. Vel canne, cinleri de yarattık. Neden? Halaknahu, onu yarattık. Min kabli, önce. Neden? Minnar, ateşten. Öyle ki essemum, sem zehir demek ki zehir, sems. Zehirli ateşte. Mesela e, şeyde Er-Rahman'da ve vel canne halaknahu min narın ne diyor? Min narın evet, evet. Ve vel cane min halaknahu min narın, ateşten, ateş, onu dumansız diyor orada. Burada ise işte zehirli, işte ateş aldık demek ki zehirli bir şeyden yarattık demiş. Evet. Ve izgâle rabbüke, Rabbin dedi lil melâiketi, meleklere. Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattı, ona şekil verdi, can verdi. Şimdi onu anlatıyor. İnni ben halikun beşeren, bir insan yaratacağım. Evet. Yani bir insan yaratacağım dedi. Efendim meleklere dedi. Min salsalin, işte kurumuş, e, bir ses çıkaran, min hameyn, çürümüş, mesnun, şekillenebilecek bir çamurdan efendim bir insan yaratacağım deyince feiza seveytuhu, ne zaman ki onu tesviye ettim, yani yarattım, düzenledim ve nefaktu fihi min ruh, ruhumdan da onu üfürdüğüm zaman evet fekavu lehu, ona olun sacidin, secde edenler olun. Yani ona hemen secde edin diye Allah Teala meleklere emretti. Fesecedel melaiketü, melekler fesecedeki fe hafız hemen hemen Allah der demez melekler secde etti. Kullum tamamı ecmain. Meleklerin tamamı secde ettiler. İlla ancak etmedi kim? İblis, iblis. Yani şeytan etmedi. Eba kaçındı en yekun olmaktan ma sacidin. O meleklerle beraber secde etmekten kaçındı, diretti. Şeytan Allah'a asi oldu, isyan etti demiş. Evet. Sadakallahul azim.